Evet arkadaşlar, şimdi Goley oynayacağız. Ben Faruk.
Ben Kayra. Sizin için bir hesap açtık.
Ona giriyoruz.
Yeni. Evet, daha yeni ama hiçbir şey yapılmadı.
Evet. Ya özel önemlisiniz. Özeniyoruz size.
Oldu.
Kullanılabilir oldu. Ya şimdi arkadaşlar bizim favori takımımız Real Madrid, yani Real Madrid seçtik, bakalım Ronaldo gelecek mi?
Evet.
Hadi bismillah. Hadi bismillah, hadi hadi Ronaldo, Ronaldo. Ah, Kaka geldi.
Kaka.
Bu da iyi yani, kötü değil.
Üf, kötü koktu.
<laughs> Kötü kötü.
<laughs>
<laughs> Komedi ya Kayra. Bu güzel, bu da kötü değil.
Antrenmanda biz durduracağız.
Evet.
Bitince tekrar başlatacağız.
Evet arkadaşlar. Şimdi biz bir dakika. Pardon. Biz durduruyoruz. Arkadaşlar biz şimdi tamamladık. Gördüğünüz üzere lobiye gidiyoruz. Şimdi paket açacağız sizinle.
Evet.
Mağaza. Yine bizim favori paketimiz Güney Avrupa Ligi.
Evet.
Özel paketi. Hadi hadi ve Vargas.
Oo.
Kimse artık ilk kez duyuyorum.
Evet ama sevindim nedense.
Aynen. Sevindik. Kanatmış. Bakayım ne varmış bu adamda. Kanat uzmanı. En sevdiğim ayak oyunu.
Aynen.
Ha, şu
Kaleci var mı?
kaleci yok ya. Maalesef kaleci yok. Ya kimse de orada oynamıyor mu ya?
Hı.
Heh. Şaravi diye bir tane futbolcumuz oynuyor.
Şaravi.
Şaravi işte.
Hiç ileride oynayan yok mu?
Her neyse. İleride oynayan yok mu? Yokmuş. Şimdi ekibe bakalım. Ekipten de biri yok. Şu 50 bini de harcayalım biz ya.
Aynen.
Boş boş durmasın öyle.
Bence de.
Hepsini göster.
Aha.
Püh sizin kalıbınıza.
Hadi gel. Şimdi voleybol yapak mı?
<coughs> Yaparız. Şu görevi de yapalım.
Mourinho'yu koysana. Ha.
Ya ikisini birden yapmak için. Şimdi kart normal.
Görevleri de yapalım.
Evet arkadaşlar, görevleri yapıyoruz şu anda.
Rastgele. Yap.
Rastgele, rastgele, normal falan filan. Ha, basalım bir daha. Aa, oley.
O Ebru nerede oynuyormuş?
Takıma bir girelim. O defansta oynuyor. Bek ve ay bir tane ileride adam yok ya. Bir tanecik yok ya.
Kaka nerede oynuyor? Bir baksana bize.
Kaka'ya baktım ben.
Nerede oynuyor? Sadece orada mı?
Ha, şunların ikisinde oynuyor Kaka. Arkadaşlar sesimiz biraz kısık gelirse çok özür dileriz.
Vargas'a bak. Sesi açmanızı öneririz. Bunu sesli söylüyorum çünkü sessizse duyun.
<laughs> Durun, şu 10.000 boşa durmasın öyle. Onu da harcayalım. Son paket 10.
Evet, bazen iyi şeyler çıkıyor.
Hadi bismillah. Bana bir ara Ender çıkmıştı. Neymiş? Enrique midir? Saçma sapan bir şey.
Enrique işte.
Aa. Eyvah. Heh, Carvalho. Şunu şuraya koyalım da.
Hı.
Beş olsun. Kaka'ya bakın ya. Adamın dibi ya. Şimdi şunları bir alalım.
Bütün görevleri yapalım.
Aynen öyle. Dur bir kart paylaşalım da artistlik olsun.
Aynen.
Dur şunları karşılaştır. Vay Vargas. Adamın dibi. <coughs> Bu arada hepsini adamın dibi diyorum.
İstatistik mi?
Ondan sonra başka ne vardı? Bir dakika. Ya ben hepsini ezbere biliyordum da unuttum ya. Diziliş miziliş. Ha, bunlar kolay.
He, şeye gir.
Dur bir şuradan.
Kart yönetimi takım.
Seviye, takım. Neredeydi? Taktik yönetimi.
Kaka olsun kaka.
Kaka. Ya biraz kokuyor Kayra'nın dediği üzere.
<laughs> Tabi bu şaka yani. Çok dikkate almayın.
Adam şaka yapıyoruz. Sonra dikkate alırsınız falan. Ha bu arada ortak defansı ben 2 gün önce canlı yayında OG'den gördüm. O yüzden öyle yapıyorum. Normalde başka bir şey yapıyordum.
Yani oyun kurucularından daha doğrusu.
Aynen öyle. Başka ne var? Ya şunları yaparız. Arke ekleyeceğiz. Katalog matalog. Burayı tamam. Aa, tamamlamış. 3 tamamlamışız. Burada şunların ikisini yapınca 4 tane kalıyordu genelde zaten.
Tamam hadi.
Bir katalog ara. Hep ilk baştakini ararım. Çok marifetliyim. Ondan sonra arkadaş ekleyeceğiz. Dostluk maçı okey. Ya şu neydi? Dostluk maçı 2 nasıl yapılıyor? Bana öğretsin biri ya. Ben bilmiyorum bunu. Burada da yazmıyor.
Aynen.
<coughs> Çok pardon. OK ile dur.
Sesimizin biraz kısık çıkmasının sebebi de spordan geldik, yorgunuz. Bir o
Evet, basketboldan. Çok güzel oynadım. 6 tane basket attım arkadaşlar. Hepsi de böyle üçlüye yakın yerlerde.
ben de yakın.
Oo Messi.
Neyse, devam edelim.
Vay adama bak. Adamın dibisin Messi. Hep de voley var.
Aa, voley.
Evet, hep voley oluyor.
Aynen.
Bende de vardı Messi. Benim diğer hesabımda var. Arkadaşlar sesim kısık çıkabilir. Ben çok bağırmıyorum. Aslında bağırmaya gerek yok da.
İşte bazen kısık çıkıyor.
Aa, kadro bilgisi. O nasıl yapılıyordu lan?
He. Şeye gir.
Dostluk maçında. Ha. Tamam yaptık.
Bizim hiçbir zaman maç yapmıyoruz.
Nasıl? Maç yapıyoruz ya, siz ona bakmayın.
Hayır öyle değil. Görevde maç yapın diyor ya, onu yapmıyoruz.
Evet gidiyoruz.
Giriyoruz, çıkıyoruz. Zaten hemen kabul ediyor.
Oluyor. Zaten herkes aynı şeyi yapıyor.
Bazı acemiler var, onlar yapıyor.
Avat. <laughs> Şakaydı.
Ya arkadaşlar abone olun bize ya. 4 tanecik abonemiz var.
Evet, biraz abone lazım bize.
Bir de like. Şu beğen tuşuna tıklamanızı isteriz.
Evet.
Paylaşın, beğenin.
Evet. Bir ikisinden birisini yapın ya da ikisini de yapın.
<laughs> Ya üçünü yapın bence. Abone de olun, paylaşın da, beğenin de. Bir dakika, biz neyi yapmadık? Ne eksik bizim? Ha.
Paket al falan falan ya. Hı.
Ha, posta kutusu ödül al. <coughs> Özür dilerim, ben biraz hastayım.
Ama separa gitti.
Mağaza. Bir şey olmaz. Çaktırma.
Evet, hadi Ender Ender.
Hepsini göster.
O Neymar.
Neymar! Huhu.
İlk kez karşılaşıyoruz Neymar'la.
Yo, ben iki tane hesap açtım. İkisinde de Neymar geldi.
Ha, ben ilk kez karşılaşıyorum.
Sen ilk kez karşılaşıyorsun.
Aha, Tafer'in gününe geldi bir tane.
Şaravi.
Bence
Aa aynen. Tafer. Neredesin Şaravi?
Cafer benziyor. Hani diyor ya, ben Cafer dayak yemeyi severim diye bir tane <laughs> videosu çok komik ya. Hadi şey yapalım.
Cafer. Dur. Dur. Heh. Kart.
Voleybol.
Voleybol. Heh. Ya hep şunlardan şu gelmek zorunda mı ya? Haydi bismillah. Hey, kaleci vardı. Kaleciyi koydum yanlışlıkla.
Aynen. Olamaz.
Olamaz. Ender gelir de bari.
Carrick.
Oh yeah.
Oo, çok iyi. En iyi hesaplardan biri. Bir tane hesap vardı. Full Ender'di. Ama kıydık böyle.
<coughs> 10 tane Ender'i koyduk. Gitti bize bir tane daha Ender verdi.
Evet.
Şans işte. Şans işi bunlar arkadaşlar. Ya of.
Kaleci gitti elimizden, gitti gitti gitti. <laughs>
Dur şunları atayım. Gitti yavrum. Gitti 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 gitti.
Neyse.
Aynen uzatmayalım. Bayağı karılara döndüm.
<laughs>
Tamam tamam, şaka yapıyorum.
Evet, şimdi
Normal bir tanecik bunlar. Ne yapalım ne yapalım ne yapalım.
maç yapalım bir tane.
Biz en iyisi bir dakika arkadaşlar.
Durduralım.
Aa, şimdi ne desem ne desem. Görüşmek üzere.
Durduralım.
Görüşmek üzere diyorum.
Ya da bitirelim.
Bay bay.
Bir sonraki